Son zamanlarda küçük yazıları okumakta zorlandığınızı fark ettiniz mi? Birkaç saat ekrana baktıktan sonra gözlerinizde yorgunluk hissettiğinizi ya da belki kuruluk, yanma, sanki biri gözünüze kum atmış gibi mi hissediyorsunuz? Hemen size önemli bir şey söyleyeyim. Görüşünüz yaşla birlikte zayıflamak zorunda değil. Birçok kişinin bilmediği şey, sadece bir ay içinde göz sağlığınızı önemli ölçüde iyileştirebilecek üç meyve olduğudur. Mucize ilaçlardan veya pahalı takviyelerden bahsetmiyorum. Muhtemelen zaten bildiğiniz, ancak görme yeteneğini koruma konusunda ne kadar güçlü olduğunu belki de bilmediğiniz basit meyvelerden bahsediyorum. Görme yeteneğinizi doğal yollarla nasıl koruyacağınız hakkında daha fazla bilgi edinmek istediğinizi şimdiden hissediyorsanız, bu videoyu beğenin ve kanala abone olun. Böylece tıpkı sizin gibi göz sağlığını korumak isteyen daha fazla kişiye bu faydalı bilgilerin ulaşmasına yardımcı olursunuz. İlk meyve: Yabanmersini. Gözlerinizin doğal koruyucusu. İkinci Dünya Savaşı'nda pilotların uçuşlardan önce yabanmersini yediği, çünkü sonrasında geceleri daha iyi gördüklerini fark ettikleri hikayesini duymuş olabilirsiniz. Bu sadece bir hikaye değildi. Yabanmersini, göz sağlığı için gerçekten de en güçlü meyvelerden biridir ve bunun nedeni antioksidan zenginliğidir. Yabanmersini antosiyaninler içerir. Bunlar, yaban mersinine o güzel mavi rengi veren doğal bileşiklerdir. Ancak bu bileşikler sadece estetikle kalmaz. Doğrudan göz retinasını hasardan korur, gözlerdeki kan akışını iyileştirir ve düşük ışıkta görmemizi sağlayan, gözlerdeki bir protein olan rodopsinin yenilenmesine yardımcı olur. Yaşla birlikte gözlerimiz doğal olarak karanlığa uyum sağlama yeteneğini kaybeder. Geceleri araç kullanmanın giderek zorlaştığını fark ediyor musunuz? Aydınlık bir odadan karanlık bir odaya girdiğinizde uyum sağlamanın daha uzun sürdüğünü, işte bunlar gözlerinizin ek desteğe ihtiyacı olduğunun işaretleridir. Araştırmalar, düzenli yaban mersini tüketiminin sadece dört hafta içinde gece görüşünü yüzde otuza kadar iyileştirebileceğini göstermektedir. Beslenmelerine yaban mersini dahil eden kişiler, daha az göz yorgunluğu, daha iyi görme keskinliği ve farklı ışık seviyelerine daha hızlı uyum sağladıklarını fark etmişlerdir. Ne kadar yaban mersini yemeniz gerekir? Uzmanlar, günde yaklaşık bir fincan, taze yaban mersini veya dondurulmuşsa yarım fincan önerir. Bunları tek başına yiyebilir, yoğurda ekleyebilir, yulaf ezmesinin üzerine serpebilir, smoothie yapabilir veya sadece atıştırmalık olarak tüketebilirsiniz. Taze yaban mersini her zaman bulunamıyorsa veya pahalıysa endişelenmeyin. Dondurulmuş yaban mersini, besin değerlerinin ve antioksidanlarının neredeyse tamamını korur. Hatta kurutulmuş yaban mersininin de faydaları vardır. Sadece şekerle kaplı olmadığından emin olun. Ancak yaban mersini sadece görme yeteneğinizi korumakla kalmaz. Aynı zamanda katarakt riskini azaltır, yaşlılarda görme kaybının önde gelen nedenlerinden biri olan makula dejenerasyonunun ilerlemesini yavaşlatır ve glokomun önlenmesi için önemli olan göz içi basıncını düşürmeye yardımcı olur. İkinci meyve, portakal. Gözleriniz için C vitamini bombası. Portakalları düşündüğünüzde, muhtemelen önce C vitaminini ve bağışıklık sistemini güçlendirmeyi düşünürsünüz. Ancak birçok kişinin bilmediği şey, tam da bu C vitamininin göz sağlığınızda anahtar bir rol oynadığıdır. Gözleriniz aslında çok yüksek konsantrasyonlarda C vitamini içerir, özellikle de gözü dolduran jelatinimsi madde olan vitröz hümörde. C vitamini, güneş ışığına maruz kalma, hava kirliliği ve doğal yaşlanma süreci nedeniyle oluşan oksidatif stresten gözleri korur. Gözlerdeki oksidatif stres, metal parçaları yavaşça yok eden pas gibidir. Serbest radikaller göz hücrelerine zarar verir ve zamanla ciddi görme sorunlarına yol açabilir. C vitamini, bu zararlı serbest radikaller zarar vermeden önce onları etkisiz hale getiren bir kalkan görevi görür.
Araştırmalar büyüleyici sonuçlar göstermiştir. Düzenli olarak yeterli C vitamini alan kişilerde katarakt gelişme riski yüzde altmış daha düşüktür. Ayrıca C vitamini gözlerdeki kan damarlarının sağlığını korumaya yardımcı olur. Bu da özellikle diyabet veya yüksek tansiyonu olan kişiler için önemlidir. Orta boy bir portakal, günlük C vitamini ihtiyacınızın neredeyse tamamını karşılar. Ancak sadece portakallarla sınırlı kalmayın. Tüm narenciye meyveleri, mandalina, greyfurt, limon, benzer faydalar sunar. Bunları bütün olarak yiyebilir, taze sıkılmış suyunu içebilir veya salatalarınıza ekleyebilirsiniz. Burada önemli bir detay var. C vitamini suda çözünür. Yani vücudunuz onu depolayamaz. Bu yüzden her gün almanız gerekir. Haftada bir kez beş portakal yiyerek korunacağınızı düşünmeyin. Düzenlilik anahtardır. Katarakttan korunmanın yanı sıra, portakaldaki C vitamini, göz yapısını koruyan bir protein olan kolajen üretimini de destekler, retinayı besleyen kılcal damarları güçlendirir, gözde kanama riskini azaltır ve hasarlı dokuların yenilenmesine yardımcı olur. Üçüncü meyve, erik ve kuru erik. Göz sağlığının gizli kahramanı. Eriklerin bu listede olması sizi şaşırtabilir. Çoğu insan onları sindirimle ilişkilendirir, ancak çok az kişi görme yeteneğini korumak için ne kadar güçlü olduklarını bilir. Erikler, özellikle kuru erikler, göz retinasında doğal olarak bulunan karotenoidler olan lutein ve zeaksantin açısından zengindir. Bu iki madde, içeriden gelen doğal güneş gözlüğü gibi işlev görür. Hassas göz bölgelerine zarar vermeden önce, zararlı mavi ışığı ve U V ışınlarını emerler. Hepimizin cep telefonu, bilgisayar ve televizyon ekranlarına saatlerce baktığı günümüz dünyasında, gözlerimiz sürekli olarak mavi ışığa maruz kalır. Bu ışık, retinayı kademeli olarak hasara uğratır ve makula dejenerasyonunun gelişimini hızlandırabilir. Eriklerdeki lutein ve zeaksantin doğal bir koruma sağlar. Daha da büyüleyici olanı, bu maddeleri kendi başımıza üretemememizdir. Onları gıdalar aracılığıyla almalıyız. Ve birçok kişi ıspanak ve lahana gibi yeşil yapraklı sebzelerde bulunduğunu bilse de, eriklerin harika ve daha lezzetli bir kaynak olduğunu çok az kişi bilir. Araştırmalar, retina bölgesinde daha fazla lutein ve zeaksantin bulunan kişilerin daha keskin gördüğünü, daha iyi kontrast görme yeteneğine sahip olduğunu ve parlamaya karşı daha az hassasiyet gösterdiğini göstermektedir. Ayrıca bu maddeler, hastalığın erken belirtilerini zaten taşıyan kişilerde makula dejenerasyonunun ilerlemesini yüzde yirmi beşe kadar yavaşlatır. Ne kadar erik yemeniz gerekir? Günde beş ila altı kuru erik, bu değerli besin maddelerinin önemli miktarlarını sağlamak için yeterlidir. Bunları öğün aralarında atıştırmalık olarak yiyebilir, yulaf ezmenize ekleyebilir veya smoothie yapabilirsiniz. Kuru eriklerin ek bir avantajı vardır. Sindirime yardımcı olan sorbitol, kan sağlığını destekleyen demir ve kan damarlarını rahatlatan magnezyum içerirler. Tüm bunlar dolaylı olarak gözlerinize de yardımcı olur. Çünkü daha iyi dolaşım, daha iyi besin tedariki anlamına gelir. Lutein ve zeaksantinin yanı sıra erikler, gece görüşü için vazgeçilmez olan A vitamini, normal göz içi basıncını korumaya yardımcı olan potasyum ve oksidatif stresten koruyan antioksidanlar da içerir. Neden özellikle bu üç meyve birlikte mükemmel bir kombinasyon oluşturur? Muhtemelen merak ediyorsunuzdur. Neden özellikle bu üçü? Sadece birini yemek yeterli olmaz mıydı? Gerçek şu ki, bu meyvelerin her birinin kendine özgü faydaları var. Ancak birlikte çok daha güçlü bir sinerji yaratırlar. Yabanmersini hasardan korur ve gece görüşünü iyileştirir. Portakallar göz yapısını güçlendirir ve oksidatif stresten korur. Erikler zararlı ışığı filtreler ve retinayı besler. Bunları bir araya getirdiğinizde göz sağlığının tüm yönlerini kapsarsınız. Şöyle düşünün, gözlerinizin farklı ihtiyaçları var. Koruma için antioksidanlara, yenilenme için vitaminlere, işlev için minerallere ve ışığı filtreleme gibi özel görevler için fitokimyasallara ihtiyaç duyarlar.
Hiçbir tek meyve tüm bunları sağlayamaz. Ancak bu üçü birlikte sağlayabilir. Ve bu bir teori değil. Bu üç meyveyi düzenli olarak yemeye başlayan birçok kişi otuz gün içinde somut sonuçlar fark etti. Bilgisayar başında çalıştıktan sonra gözlerinin daha az yorulduğunu, gözlük olmadan küçük yazıları daha net gördüklerini, eskiden hissettikleri o tahriş ve kuruluğun artık olmadığını ve gece görüşlerinin önemli ölçüde iyileştiğini söylüyorlar. Bu meyveleri günlük rutininize nasıl dahil edersiniz? Şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Tüm bunlar kulağa harika geliyor ama bunu pratikte nasıl uygulayacağım? Her gün her üç meyveyi de sıkılmadan veya yorulmadan yediğinizden nasıl emin olacaksınız? İşte size işinizi kolaylaştıracak birkaç pratik ipucu. Sabahları kahvaltınızla birlikte basit bir smoothie hazırlayın. Bir fincan yabanmersini, bir sıkılmış portakal, beş kuru erik, biraz su veya yoğurt. Bu size her üç meyveyi aynı anda verir ve sadece birkaç dakikanızı alır. Gün içinde atıştırmalık olarak kuru yabanmersini ve erik karışımını hazır bulundurabilirsiniz. Bunları yanınızda taşıyabileceğiniz küçük bir kutuya koyun. Tatlı bir şeye ihtiyacınız olduğunda, şeker veya kek yerine bunlara uzanın. Portakalı öğle veya akşam yemeğinden sonra tatlı olarak yiyebilirsiniz. Soyun, dilimlere ayırın ve keyfini çıkarın. Ya da portakal, birkaç marul yaprağı ve biraz cevizle bir salata yapın. Basit, ferahlatıcı ve sağlıklı. Tutarlılığın sonuç getirdiğini belirtmek önemlidir. Üç gün sonra mucizeler beklemeyin. Ancak bu üç meyve günlük rutininizin bir parçası olursa, bir ay içinde farkı göreceksiniz. Gözleriniz size minnettar kalacak. Ek göz sağlığı ipuçları. Bu üç meyve son derece güçlü olsa da göz sağlığı bütünsel bir yaklaşım gerektirir. Doğru beslenmenin yanı sıra yapabileceğiniz başka şeyler de var. Ekran karşısında geçirdiğiniz zamana dikkat edin. yirmi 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 kuralı basittir.
Her yirmi dakikada bir, yirmi saniye boyunca yirmi fit, yaklaşık altı metre uzaktaki bir şeye bakın. Bu, gözlerinizin dinlenmesine ve yorulmanın önlenmesine olanak tanır. Dışarıdayken güneş gözlüğü takın. U V ışınları bulutlu havalarda bile gözlerinize zarar verebilir. U V korumalı kaliteli güneş gözlükleri sadece bir moda aksesuarı değildir. Göz sağlığınıza yapılan bir yatırımdır. Sağlıklı bir vücut ağırlığını koruyun ve kan basıncınızı ve kan şekerinizi kontrol altında tutun. Diyabet ve hipertansiyon, gözlerdeki kan damarlarına ciddi şekilde zarar verebilir ve görme kaybına yol açabilir. Bu üç meyveyi içeren doğru beslenme de bu konuda yardımcı olur. Düzenli olarak göz doktorunuzu ziyaret edin. Birçok göz hastalığının erken evrelerinde belirtileri yoktur. Düzenli kontroller, sorunları ciddi hale gelmeden önce tespit edebilir. Sigara içiyorsanız bırakmayı düşünün. Sigara içmek makula dejenerasyonu ve katarakt riskini iki katına çıkarır. Yakmadığınız her sigara gözlerinize bir hediyedir. Sonuçları ne zaman beklemelisiniz? Gerçekçi olmak gerekirse, bir gecede mükemmel görme yeteneğine sahip olmayacaksınız. Ancak tutarlı olursanız, işte bekleyebilecekleriniz. İlk hafta dramatik değişiklikler fark etmeyebilirsiniz. Ancak vücudunuz zaten gözlerin ihtiyacı olan besin maddelerini biriktirmeye başlar. İkinci haftada birçok kişi, özellikle uzun süre bilgisayar başında çalıştıktan sonra daha az göz yorgunluğu fark eder. Üçüncü haftanın civarında gece görüşünüzde iyileşmeler ve farklı ışık seviyelerine daha hızlı uyum sağlama fark edeceksiniz. Ayın sonunda çoğu kişi önemli bir fark hisseder. Daha net görürler, gözleri daha az ağrır ve genel olarak gözlerinin daha sağlıklı olduğunu hissederler. Elbette sonuçlar gözlerinizin mevcut durumuna, yaşınıza, genel sağlığınıza ve diğer faktörlere de bağlıdır. Ancak bir şey kesin, bu üç meyve zarar vermez. Sadece yardımcı olabilir. Sonuç sevgili dostlar, görme yeteneğiniz dikkat ve özeni hak eden değerli bir armağandır. Sorunları fark edene kadar çoğu zaman onu hafife alırız. Ama böyle olmak zorunda değil. Üç basit meyve ile Koruyan ve yenileyen yabanmersini, güçlendiren ve onaran portakallar ve filtreleyen ve besleyen eriklerle, göz sağlığınız için herhangi bir pahalı takviyeden çok daha fazlasını yapabilirsiniz. Bugüne kadar gözlerinizi kaç kez ihmal ettiğiniz önemli değil. Onları kaç saat ekranlara maruz bıraktığınız önemli değil. Önemli olan bugün başlamanızdır. Onlara ihtiyaç duyduklarını vermenizdir. Onlara değer verdiğinizi göstermenizdir. Yediğiniz her fincan yabanmersini, her portakal, her erik, gözlerinize sessiz bir müdahaledir. Size gösterdikleri her şey için, gördüğünüz her şey için, henüz göreceğiniz her şey için bir müdahale. Sorunların ciddileşmesini beklemeyin. Göz doktorunuzun size çok geç olduğunu söylemesini beklemeyin. Göz sağlığınızı sadece bir ay içinde değiştirebilecek üç basit meyveyle bugün başlayın. Bu video size faydalı olduysa, yeni bir şeyler öğrendiyseniz veya gözlerinize bakmak için motive olduysanız, lütfen beğen düğmesine tıklayın ve kanala abone olun. Desteğiniz, bu tür faydalı bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olur. Ve şimdi kendinize bir iyilik yapın. Markete gidin, yabanmersini, portakal ve erik alın. Bugünden itibaren yemeye başlayın. Bir ay sonra bu videoya geri dönün ve ne fark ettiğinizi yorumlarda belirtin. Deneyimlerinizi okumayı seviyorum. Yakında yeni bir videoda görüşmek üzere. Gözlerinize iyi bakın. Onlar dünyaya açılan pencerelerinizdir.